Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'da darbe gerçekleşiyor. Rusya'da Wagner, evet Wagner şu anda Moskova'ya doğru Moskova'ya doğru M dört yolunu kullanarak ilerliyor ve ciddi bir direnişle karşılaşmıyor. Dikkat ederseniz Sovyet bayraklarının olduğu bir alanda o bölgede bir kısım asker sadece izliyor. Bir direniş, bir karşı duruş yok. Bu durum Putin için büyük tehdit. Yani Rusya ordusu bu kısır döngüye dönüşen ve Prigojin'in dediği gibi çok kayıplarımız vardı gibi sözler tabii ki önemli. Pilotların Wagner'i vurmayı reddettiği ile ilgili haberler var. Evet, yanlış duymadınız. Ee, özellikle sivil araçların arasında ilerleyen Wagner gruplarının bombalanmasını Rus pilotları ne yapmış? Evet, reddetmiş. Gelen bilgiler bu. Gerasimov sivil araçlarda olsa vurun demiş. Çünkü Gerasimov biliyor ki Wagner gelirse işleri zor. Yani olay şu. M dört yolunu takip ederek Moskova'ya ilerleyen Wagner'e müdahale nasıl olacak? Çünkü Putin çok sert konuştu. Sabaha doğru Moskova'ya giden, Rostov'dan Moskova'ya giden araçları gösteren şu anda, evet şu andaki görüntüler. Wagner güçlerinin Voronezh'ten Moskova'ya ilerlediği görüntüler. Evet, şu anda görüntüler bu şekilde. Gördüğünüz bu kareler bunun bir göstergesi. Tanklar var, obüsler var, ağır silahlar var konvoyda. Yani Moskova kuşatılacak mı? Moskova'ya direnmeden, bir direniş görmeden girecek mi Wagner? Putin çok sinirli. Evet, Putin çok sinirli gerçekten. Özellikle Putin'in böyle sinirli olması tabii ki, evet tabii ki nedenleriyle belli, durumlarıyla belli. Özellikle Putin kendisini artık bekleyen büyük bir belayı görüyor. Yüzünde uykusuz kaldığına dair görüntüler çok fazla belirgin. Çok sinirli, öfkeli ve bir o kadar da sıkılgan. Dikkat edin konuşmasında, evet konuşmasındaki o ses ve titreşime dikkat edelim.
Состава вооруженных сил, правоохранительных органов и специальных служб.
Bakın, sesteki volüm düşüklüğüne dikkat ediyorsunuz değil mi? Yani içeriden, içeriden darbeyi yedi.
Бойцам и командирам, которые сейчас сражаются на своих боевых позициях, отбивают атаки противника.
Делают это героически, зная, сегодня еще раз ночью говорил с командующими всех направлений. Обращаюсь и к тем, кого обманом или угрозами втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления, вооруженного мятежа. Россия сегодня ведет тяжелейшую борьбу за свое будущее, отражает агрессию неонацистов и их хозяев. Против нас направлена фактически вся военная, экономическая, информационная машина Запада. Мы боремся за жизнь и безопасность наших людей, за наш суверенитет и независимость, за право быть и оставаться Россией, государством с тысячелетней историей.
Evet, konuşmasındaki ayrıntılar şu, tabii ki bunun tercümesine de baktık, şunu söylüyor.
Эта битва, когда решается судьба
Bu kalkışmayı daha önce Rus halkı yaşadı. Biz düşmanla mücadele içerisindeyiz. Ve bu mücadele içerisinde bize ihanet edenler bunun bedelini ağır ödeyecekler. Özellikle o ihanete katılanlara sesleniyorum. Wagner askerlerine sesleniyorum. Bu ihaneti bir an önce son verin. Yoksa akıbetiniz çok ağır olacak. Evet, emir verdim silahlı kuvvetlerime. Gerekeni en sert şekilde uygulayacaklar diyor.
нашего народа требует
Şimdi sizlere bir harita getireceğim. Moskova ile Rostov arası bin kilometre. Evet, bin kilometre. Voronezh ile, evet Voronezh ile özellikle Moskova arası beş yüz kilometre. Yani artık Voronezh'ten de Moskova'ya ilerleyen kuvvetleri hesaba katarsak ve direnişle karşılaşmadıklarını da hesaba katarsak durum böyle. Yani şu bir gerçek ki artık burada bir darbe girişimi Moskova'ya doğru ilişiyor. Moskova'daki kuvvetlerin bu olaya yaklaşımı, Moskova ordusunun bu olaya yaklaşımı çok önemli. Özellikle bazı Rus komutanların, generallerin konuşması kendi akibetlerinden olduğu söyleniyor. Ama kayıpların çok olması ve Rus ordusundaki huzursuzluk bu savaşı bitirmek isteyenlerin bir hamlesi gibi gözüküyor. Wagner, Wagner gruplarının Rostov'da kontrolü ele aldığı görüntüler geliyor şimdi ekranlara.
Только маски наденьте, пожалуйста.
Bir Rus tankı sıkışmış sokak arasına.
Только маски наденьте, пожалуйста.
Gördüğünüz gibi Wagner Rostov'da kontrolü ele almış vaziyette. Görüntüler bu şekilde. Rusya'nın düştüğü duruma bakın. Bir paralı asker şirketinin ne gibi riskler taşıyabildiğine bakın. Paramiliter gruplar oluştururken ne gibi riskler olduğuna bakın. Yani çok tehlikeli. Bazen diyorlardı bizim niye paramiliter gruplarımız yok? Türkiye gibi bir ülkede böyle bir grup oluşmuş olsa bunu kullanmak isteyen aktörler çıkabilir. Bu çok tehlikeli. Ama şu anki durum özellikle Rusya'nın çok aleyhine. Yani Ukrayna savaşında özellikle cephede çok ama çok aleyhine olacak. Başka bir açıdan Rostov'da sıkışan tank görüntüleri.
Хорошо, поняла, спасибо.
Sıkışan bir Rus tankının durumu.
Хорошо, поняла, спасибо.
Hangi akıllı o araya sokmuş tankı ilginç. Kremlin'e giden araçlar bakalım nasıl bir durumla karşılaşacak. Putin resmen tehdit etti. Rostov'dan tabii ki Rostov'dan da Prigojin açıklamalar yaptı. Prigojin açıklamalarında özellikle Rusya'nın ön cephesindeki durumların etkilenmediğini ama bize bu bedelleri ödetenlerin, bu kayıpları ödetenlerin de tabii ki bedel ödemesi gerektiğini söyledi. Yani Putin'e öfkeliler. Aslında hedef Putin, Gerasimov ve Şoygu'nun tarafını tuttu diyorlar. Yani Wagner Telegram hesaplarında artık Rusya'nın yeni bir başkanı olacak diyorlar. İlginç sözler geliyor. Rusya Devlet Duması'nın yanında şu anda binasının yanında askeri araçlar var. Evet, bu önemli bir ayrıntı. Çünkü beklenen bir çatışmanın veya beklenen bir gerginliğin adresi gibi gözüküyor. Wagner'in burada Rus özel kuvvetleriyle çatışabileceği ve tabii ki Moskova'ya gelmeden havadan yoğun bir bombardımana tabi tutulacağı yönünde de haberler hala akmaya devam ediyor.
Блять, вот из-за этого. Блять, вот из-за этого.
Özellikle Wagner'i durdurmaya çalışmaya bir adım en çok bu yolda gözüküyor. Moskova'daki askeri hareketlilik sinyal sesleriyle çok iyi yansıyor. Şu an başka bir görüntü. Moskova'da askeri hareketlilik, bir darbe girişimi var ve bu darbe girişiminde Putin bu darbe girişimine karşı nasıl direnecek?
Gelişmeleri an be an aktaracağım. Çok sıcak gelişmeler var. Canlı yayında açabilirim. Lütfen bu kanala abone olmayı, videoma beğeni atıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.